Oğlum niye bu kadar erken çıktın hastaneden?
Ha. Hazır yatacak yerim varken kalaydın diyorsun yani ana ha?
Cezayir Allah aşkına senin yatacak çok yerin var. Ne biçim laf bu böyle?
Anne sorsana iyi miymiş?
Bak kardeşin de çok merak ediyor. Vallahi aklımız fikrimiz sende be çocuğum.
İyiyim ben iyiyim merak etmeyin. Kötü bir durum olsaydı Firuze de bırakmazdı zaten.
Tamam. Hadi kendine iyi bak paşam. Oldu mu?
Tamam ana.
Anne.
Hah.
Merak etme, iyi olmasa çıkmazdı. Endişelenme.
Ay Canan. Sanki kötü olsa söyleyecek. Allah aşkınıza. Siz kanlı bıçaklı mısınız? Leyla, ha? Bir telefon aç da sor bir hal hatır.
İyi olduğunu bilmek bana yeter anne. Ben de Firuze gibi yapmayayım. Çekiştirmeyeyim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.